Merhaba arkadaşlar, Meriicistyle Gaming and Tutorials kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle az önce önünüzde bulduğum Cargo Bob'a bineceğiz. Bu Cargo Bob'la ne yapacağız? Erdem Gaming kanalındaki Erdem arkadaşımızı alacağız kurumasına. Abone olmayı unutmayınız Erdem Gaming kanalına da. Şimdi bu Cargo Bob'la Erdem'in kurumasını alıyorum. Erdem biraz daha gel. Gel. Polisi alıyordum az daha, biliyorum. Gel. Tam altıma in. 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 Sürsene. Sür oğlum. Oğlum neden yapmıyor? Oğlum ben polisleri almayı düşünüyorum. Tamam tamam, almıyorum. Yalnız sen yerinde sabit durmalısın. Bir saniye alıyorum. Gelirsen sevinirim. Abi. Abi şuradan ateş etmek diye bir seçenek de yok ya, var ya. Evet aldım. Aldım. Erdem. Abi. <laughs> Erdem içeriden herkese ateş et. Koy, bekliyorum. Aynen, süper bir şekilde bunu gerçekleştirdik. Şimdi düz mü? Dümdüz mü? Dümdüz artık, tamam. Körler çünkü. Yalnız biraz yüksek. Erdem seni en yüksekten bırakayım mı? En yüksek. En yüksekten bırakayım mı? Bence gerek var.
Bir dakika, biraz yükseliyorum.
Tamam.
Tamam, ben paraşütle atlayacağım ki zaten. Kargo Bob'un içinde bekleyeceğimi mi zannediyorsun? Yalnız beni patlatacaklar. Biliyorum, patlatacaklar bizi. Acele olması gerekiyor. Ne? Hayır, eğmiyorum. Yükselmeye çalıştım, tamam şimdi yapıyorum. Tam ben 51. bölgeyi gördüm bile. Waypoint'i çıkartabilirsin. Gördüm bile. Ama çok çok alçaktayız. Bayağı bir yükselmem gerekiyor. Bu Cargo Bob yükselmiyor altında araba varken doğru düzgün, ne? Niye? Tamam. Aşağı doğru iniyor böyle. Fark ettin mi? Çarpmam. Abi biraz yükselelim. Haklısın, yükselelim bayağı bir. Abi helikopter dümdüz duruyoruz şu an. Direkt çıkması gerekirken çok yavaş. Şuna bak ya. Abi bu yükseklikle hayatta böyle bir şeye ulaşamayız. Bayağı bir bekleyelim bence. Bu hızla buraya gidersek var ya, bu yükseklikte buraya gidersek beni roketle kilitleyip öldürürler anında. Oğlum daha fazla çıkmıyor. Yalnız biz daha girmedik. Var bayağı bir girmek için, merak etme. Çıkıyor şu an, çıkmaya çalışıyor. Erdem yalnız yavaş yavaş giriyoruz, seni bırakacağım. Düz girer misin? Düz düşmeyi başarır mısın? Tamam, başlıyoruz. İleri doğru git. Bırakıyorum. 3, 2, 1. Bıraktım. Ben de atladım. Erdem. Damn. Erdem, ne yaptığımızın farkında mısın? Abi ben ölmeden sana yetişmeliyim. Ya da hidra çalmalıyım. Haklısın. Hepsi senin peşinde. Teşekkür ederim Erdem. Abi bir tane benim peşimde. Erdem benim oraya gel lütfen. Lütfen.
Ölmek istemiyorum. İndim. Erdem tank var. Erdem iki tane tank var. Önümde var. Erdem bineceğim. Erdem tank geliyor. Koş. Koş. Sür. Sür. Erdem ödüm patladı. Erdem sağda Hidra bula. Abi oha ne oluyor lan? Abi ödüm patladı, o neydi lan? Çüş. Oğlum gel bir daha. Ben bak bir tane Fusilade alıyorum. Ne? Bitir. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Erdem Gaming kanalına da abone olmayı unutmayınız. Evet arkadaşlar.